Zamandır bu kadar gülmemiştim.
Alo, merhabalar.
Merhaba.
Gelecek Varlık'tan Gamze ben. Hasan Ceylan'la mı görüşüyorum?
Buyurun Gamze Hanım, benim Hasan Ceylan.
Hasan Bey, öncelikle güvenlik açısından anne adı baba adı öğrenebilir miyim?
Kişisel bilgilerimi paylaşmıyorum. Ne söyleyecekseniz sizi dinliyorum.
Banka dosyanız hakkında bilgi vereceğim Hasan Bey. O yüzden soruyorum Akbank.
Verin efendim, verin. Buyurun, verin efendim.
Öğrenebilir miyim anne adı baba adı?
Ben nasıl vereyim hanımefendi? Bir numaradan aramışsın.
Anne adı baba adı soruyorum Hasan Bey, yani TC kimliğinizi sormuyorum. Anne kızlık soyadı sormuyorum. Seri numaranızı sormuyorum.
Ben nasıl paylaşayım kişisel bilgilerimi hanımefendi?
Kişisel bilgi derken anne babadan bahsediyoruz. İsim sadece.
Benim anamın adını ne yapacaksınız? Sikecek misiniz hanımefendi? Niye vereyim annemin adını?
Beyefendi ağzınızı toplayın, doğru düzgün konuşun, beni sinirlendirmeyin.
Tanımam etmem ben sizi ya. Sikerim seni de senin gibilerden amına kodumun çocuğu.
Terbiyesizlik yapmayın.
Anamı ne yapacağım benim?
Terbiyesiz.
Annemi ne yapacağım benim? Ha? Anamın adını niye soruyorsun bana?
Bu şekilde devam edin. Siz bu şekilde kaçarsınız.
Anamı ne yapacaksın?
Siz böyle devam edin, olur mu? Böyle devam edin.
Sikerim lan.
Başka bildiğiniz bir şey yok çünkü.
Gelen giden anamın adını soruyor benim ya.